Hoş bulduk.
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
İnşallah hayırlı görevleriniz olsun.
Sağ olun.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Kepez ilçesinde bulunan Mehmet Akif Caddesi'nde koronavirüsün önlenmesine yönelik alınan tedbirleri denetledi.
Yok, zaten işler yok.
Vali Yazıcı'ya İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, İl Sağlık Müdürü Doktor Ünal Hülür, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ve Kepez Kaymakamı Nusret Şahin eşlik etti.
Aynı duyarlılığı bekliyoruz.
İnşallah.
Esnafın dükkan girişine yazdığı maskesiz girmek yasaktır uyarısına dikkat çeken heyet, maske, sosyal mesafe ve hijyen konusunda bir kez daha uyarılarda bulundu.
Güzel, dikkat ediyoruz. Tabii. Siz de dikkat ediyorsunuz. Hayırlı işler olsun. Teşekkür ederim. Mutlaka var. İçeriye de maskeyi alıyorsunuz.
Denetim sonrası gazetecilere açıklamalarda bulunan Vali Yazıcı, Antalya esnafının kurallara uyduğunu belirtti.
Şükürler olsun ki bu caddede de bunu gördüm ve çok da mutluyum. Bunu güzel bir şey olarak ifade etmek isterim. Gerçekten esnaflarımız duyarlı ve hassas. Sizler de görüntüler aldığınız için çekmiş olabilirsiniz. Maskesiz girmek yasaktır diyor. Kendiliğinden asmış. Tabii bizim böyle bir kararımız var. Yani kapalı yere maskeli girilecek ama esnafın onu tam kapının girişine koymuş olması güzel bir duyarlılık oluşmuş.
Son bir ayda Türkiye'de vaka sayılarının bir miktar arttığına dikkat çeken Vali Yazıcı, doğal olarak ilimizde de artış oldu. Bunu yönetemeyecek durumda değiliz dedi. Yazıcı sokağa çıkma yasağının söz konusu olmadığını söyledi.
Son bir aydır Türkiye'de vaka sayıları arttı bir miktar. İlimizde de bir artış oldu doğal olarak. Ama yönetilemeyecek bir durumda değiliz. Sadece ve sadece daha dikkatli olmamız gerekiyor. Herhangi bir durum söz konusu değil şu an için. Onu tabii Türkiye genelinde alınacak bir karar.
Test sayılarının yoğun şekilde devam ettiğini söyleyen Antalya Valisi Ersin Yazıcı vaka sayılarıyla ilgili net bir rakam vermedi. Entübe hasta sayısının 35'i geçmediğini söyledi ve vaka sayılarında Antalya ilinin 81 il içerisinde 54. sırada olduğunu belirtti.
Vaka sayılarının <clears throat> Sağlık Bakanlığımız açıklıyor. Vaka sayısı vermiyorum ama şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Benim yoğun bakım ve entübede şu ana kadar biz hiç 35'i geçmedik. Yani oralarda bir sıkıntımız yok. Hastanede yatan sayısında da öyle çok büyük bir bizim yönetemeyeceğimiz bir durum yok. Vefat sayımızda da birçok ile göre çok iyi durumdayız. Nüfus oranlamasındaki vaka sayısında da sadece onu verebilirim. 53-54. sıralardayız. Bu iyi bir rakam bence. 54. sıradayız. Nüfusa göre vakayla bir hesaplama yaptığınızda Antalya 54. sırada 81 il içerisinde. Bence durumumuz çok kötü değil.